Gol yedik. Yani çok basit gol yiyoruz. Antalya maçında da çok basit goller. Ya Masuaku sen nesin ya? Faul mal de yok ha. Vallahi yok ya. Yine sol taraf.
Hmm.
Yine oradan geliyor. Şaka gibi ya.
Abi adamların 15 tane falan taraftarı hepsi çok mutlu ya. Bizim taraftar.
Ama belli yani. Yiyeceğimiz belli. Her şey belli.
Abi. Aha. Abi.
Böyle adam geldi kız istemeye. Verir misin?
<laughs> Abi yürüsün. Kapıdan içeri almam ki ne vermesin. <laughs> Kapıdan içeri almam.
Geldi babet çorabı giyiyor.
Kapıdan içeri almam, içeri almam.
Hasbinallah demez misin? Evet arkadaşlar. Lugano Beşiktaş maçıyla karşınızdayız. Bugün galibiyet bekliyorum Beşiktaş'tan. Öyle işte faydalı skor. Yok ne bileyim gollü beraberlik falan değil. Galibiyet. Yeneceğiz, döneceğiz.
Aynen.
Bu kadar net.
İşte bari bugün böyle 3-4 gollü bir maç izleyelim de keyifli olsun.
Ne bari bugün? Aynen öyle. Dün de aslında keyifli bir maçtı ama değişik bir maçtı.
Yani
Ne?
Karadağ hezimet yaşadı. Dün Galatasaray'da az kalsın.
Karadağ. Azerbaycan mı?
İşte Karadağ.
Karabağ. <laughs>
Karabağ. Karabağ'da hezimet yaşadık. Dün de Galatasaray bizi perişan etti.
Perişan etti. Fenerbahçe zaten elendi. Şampiyonlar Ligi'nde yok.
Fenerbahçe'yi zaten mevzu bahis değil Fenerbahçe.
16 senedir olamadığı gibi.
En azından Beşiktaş şöyle 3-4 tane atsın da keyifli geçti maç.
Bakalım Beşiktaş ne yapacak? Umarım kazanacak. İnşallah.
Mertcan'a sözümüzü vermesek mi?
Versek mi? Verelim hadi.
Yeter.
Verelim.
Bilemiyorum.
Başkanlar her hafta dayak yiyor.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın ki Beşiktaş Lugano'yu 3-0 yensin.
Hadi bakalım inşallah.
İnşallah. Bu arada Beşiktaş net abi bu yıl şampiyon.
Hadi ağzın bal yesin. Senin ağzın bal yesin. Hakemler izin verirse diyorum.
Bu kanalda yanlı yorum yaparsam bu sene beni dövün.
Yanlıdan kast.
Biz bu kanalda agresyona, biz bu kanalda dövüşe karşı bir kanalız.
Tamamen objektif. Abi objektif bu yıl tamamen yorumlarım. Bu sebeple Beşiktaş'ın şampiyon olacağını görüyorum ben.
Niye öyle demiyordun?
Görüyorum. Öyle diyordum, hayır.
Jose Mourinho aşağı, Jose Mourinho yukarı.
Rafa Silva'ya hastayım hasta. Rafa nereye biz oraya.
Vallahi
Geldi mi Immobile? Yap içeri.
abi kimse yok.
Ulan kimse yok lan.
Ayıp ya.
Girdim mi Raşit'e? Bas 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 bas. Bak bu önde baskıyı geçen sene hiç yapmıyorduk. Hiç. İlk defa bu sene yapıyorduk.
Geçen sene siz baskı yapmıyordunuz ki.
Hiç yok, hiç yok, hiçbir şey yoktu.
Sen baskıyı geç.
Doğru diyor. Doğru diyor. Hiçbir şey yoktu. Bu sene çok iyi yapıyoruz. Emirhan 11'de.
Biz beyaz olanlarız değil mi Ender?
Evet, biz beyaz olanlarız.
Emirhan sağ bek miydi? Neydi Emirhan?
Emirhan stoper.
Stoper.
O zaman beyazdan forma giysene.
Bizde olmayandan.
Git beyazı giy de gel.
Çok iyi baskı ya. Aferin ya size. Ver pası.
Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be.
Bu sefer pas ver. Ha bu adam nasıl pas atıyor ya?
Oğlum hadi. Bu ooo.
La çıkar şunu ya.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Bu oynayamıyor ya.
Bu Rashica beni mahvedecek ya. Budur işte ya. At içeri.
Hadi be, hadi be. Aa.
Çok güzel geldik. Paulista.
Yani süper bir zamanlama. Süper bir zamanlama.
Beklerini gösteriyorsunuz, onu da donduruyorsunuz.
Yok, çok kötü bir yayıncı. Umarım bir daha burada maç izlemeyiz bu kanalda. Umarım. Esport. Umarım.
Ne bağırıyorlar lan orada?
Dün çok eleştirilmiş.
Abi dün bir şey değil Muslera.
Dün yediği ilk gol, ya ikinci gole bir şey diyemem ama ilk gol çok fena bir gol.
Abi dün bayağı eleştirilmiş.
Haydi oğlum. Haydi Jetson.
Ayıp edilmiş.
Çek sağ vur. Çek sağ vur.
Aynen.
Vur.
Vuramaz, vurdu mu?
Gol be!
Gol be!
Gol, gol,
Çekti sağ vurdu.
Aslan lan! Aferin lan!
gol!
Çekti sağ vurdu.
İşte bu. Harikasın ya.
İşte bu ya.
Giovanni van Bronckhorst fark ederim ben buna. İşte bu. Jason Fernandez.
Asist Mert Günok mu? Gabriel mi?
O hadi topu kayıyor mu? Bir şey yok topa.
Ya sıkıntılı bir şeyler oluyor. Çıktık oradan. Aferin Svensson.
Aa!
Aferin Svensson.
Gedson Fernandes topu aldı.
Rashica yürüsene. Bir daha Rafa'ya. Arkasına attın ya.
Rafa Silva. Yapma Rafa Silva, yapma.
Arkasına attın ya.
Raşit Sadi.
Geldiler ya, geldiler. Rashica da var ya gram top oynamıyor ya.
Ah be.
Beyinsiz Rashica ya. Çıkar şunu ya. Al Semih'i ya. Yedik amına koyayım.
<laughs> Hey.
Gol yedik gol.
Oo, çok kötü. Çok kötü, çok kötü.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Lugano gol attı arkadaşlar. 1-1 oldu maç.
Abi adamlar sıkıntı, adamlar
Dakika 34. 15 taraftar falan gelmiş Lugano'dan bak.
çıksana diyor Mert de. Çok kolay bir gol yedik. Yani çok basit gol yiyoruz. Antalya maçında da çok basit goller yedik. Burada da. Lan oğlum.
Oğlum hadi artık kurtarın şu topu, çıkarın bir ya. At bir şey yap.
Ya Masuaku sen nesin ya? Faul mal de yok ha. Vallahi yok ya. Ya kardeşim her yerde çalım atmak zorunda değilsin ya. Kimse Masuaku'ya ver. Ver bir daha Rafa Silva'ya ver.
Onu adama çarptıracak şimdi.
Yok abi bu salak ya. Abi bomboş adam ya. Vurma. Pas. Pas. Devam pas. Ya hoca hiçbir şey yok be.
Oo. Daha adam böyle hafif şey yapıyor, düdüğü ağzına götürüyor ya.
5 oyuncu çıkar. <laughs> Harbi hepsini çıkar ya, doğru karar. Bravo hoca.
Hı?
Tebrik ediyorum. Rashica, Masuaku, Musrati bu üçlünün çıkması lazım. Belki de Endur. Endur'un da sarı kartı var çünkü.
Oo. Dikkatli olun bak.
Çok kayıyor. Ayaklarında kayıyor top yani.
Ama bana da hazır olman lazım abi her anlamda yani, her açıdan.
İşte hazır değiller. Çünkü ilk defa çıkıyorsun. Ama bu adamlar
Hazır.
bu sahadalar.
Çıt çıt pas yapıyorlar baksana.
Topun şiddetini ölçebiliyorlar. Bir dürttün mü nereye kadar gidebilir? Onu biliyorlar yani.
Biliyorlar. Beyler şey mi yapsak? Hücuma mı çıksak ya zahmet olmazsa?
Yemin ederim Masuaku olmasa top oynamıyor Beşiktaş.
At lan. Hadi.
O hadi hadi hadi.
Hadi.
Ver hemen kaç.
Dön.
Oo.
Abi bu adam bu hatayı yapmaz bence mesela.
Zemin zemin.
Abi zeminden dolayı şu an zemin 1, Beşiktaş 1.
<laughs> Harbi biraz öyle yani de.
Yani <laughs> sana söyleyeyim.
Tam da öyle değil. Haydi. Ulan müthiş pas.
Hadi be, hadi be.
Offside ya, offside sanki ya. Attı da offside ya.
Gol ama bir dakika.
Gol gol.
Verdi golü de. Yine
Değil değil.
Gol gol gol.
Jetson. Umarım goldür. Ben offside diyorum.
Gol ya 2-1 tam gol abi gol. Gol.
Önündeki seni yanıltıyor değil.
Öyle mi diyorsun?
Aha.
Bir dakika gol. Gol abi gol.
Immobile mi yanılttı beni?
Evet.
Gol gol.
Onun önündeki topu bırakan güzel.
Ama nasıl bir pas?
Mük.
Rafa Silva harika bir pas attı ya.
Beşiktaş 2.
İnşallah.
Suni için 1.
<laughs>
Bir dakika.
Bak önündeki işte seni
Uuu hiç yok. Alakası yok offside'da.
İşte bu
Gedson
yanıltıyor.
2-1.
Fernandes. Bugün yanıldık lan offside'larda hep.
Ender bugün sana bir şey oldu.
Kamera açısı çok yerde dayı.
Abi kamera açısından dolayı, yoksa Ender'im yanılmazdı.
<laughs> Tık. <laughs>
Hakem yanılır, o yanılmazdı.
Fileli kamera yapmışlar. Bak filenin şurası da yırtık bak.
Abi çıldıracağım, filenin yırtık olduğu da var. Of çok kötü.
Onu devre arası yırtmışlar işte, uğraşmışlar senin için.
Önceden de vardı o, neyse.
Senin için çıkartacaklarmış oradan da olmamış.
Grass.
Suni için.
Artificial grass.
Artificial grass. <laughs>
<laughs>
The fake falan bir şey.
Korner hoca, bir daha korner, evet.
Gol.
Hadi be.
3 oldu.
Gol gol gol. 3 oldu.
Musrati attı, 3 oldu. 3-1.
Beşiktaş 3 arkadaşlar.
Şimdi çıkabilirsin.
İşte bu. Musrati laf atıyordun da Musrati ne oldu?
Abi bu nasıl bir takım? Bomboş bıraktılar lan adamı.
Bak işte 3 attı.
Oğlum sen de diyordun ya Musrati kötü diye.
Ne zaman dedim arkadaşlar, ben bir şey asla bu kanalda öyle bir şey dememişimdir.
Söyleyeceğim. Göstereceğim sana.
Arkadaşlar dememişimdir. Geçen sezonu saymayın.
Arkadaş
Yo bu maçta dedim.
Arkadaşlar ilk yarıyı saymayın.
Ankara'nın büyük üçkağıtçılarından.
Arkadaşlar 3-1 Beşiktaş geçen yıldaki
Harbiden öyle. 3-1. Masuaku asist yaptı. Vay be.
hezimetinin şeyini aldı böyle artık yani.
Dur daha maç bitmedi.
Rövanşını aldı. Sen rahat ol 3-1.
2 tane daha atmamız lazım.
Atar, rahat atar.
Oho, o kadar kötüydünüz ya geçen yıl.
3-2 idi işte. 3-2 yenmişlerdi bizi.
3-1 şu an.
Abi bomboş, bu kadar boş bırakmazsın adamı. Muatesem Ali El Musrati.
Bir şey dememiş halim. Elim ayağım titriyor sinirden var ya.
Yedik golü bu arada. Gol bu.
Hayır ya. Hayır. Ne gol yedin daha dur.
Oğlum senin sarı kartın var. Dikkat et.
Biraz güven takımına Ender. Ama harbiden yiyorsunuz ha.
Güvenmiyorum. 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 Güvenmiyorum.
Harbiden.
Ne dedim? Ne dedim ben sana?
Abi Mert yok da baktı.
Abi belli belli.
Mert de baktı ama şuraya.
Mert hiçbir şey yapamaz. Müthiş bir şut çekti adam.
Mert bir şey yapamadı. Mert yapabilirdi ama yapamadı.
Bu nasıl bir maç? 3-2.
Devam edelim bir dakika saniye.
Yedik, golü yedik, golü yedik, golü yedik.
Hii!
Kendi kalesi.
Abi yapma ya.
Paulista.
Abi yapma Paulista, sen ne yaptın ya?
Ama gol vurmasa da goldü.
Yine sol taraf.
Hmm.
Yine oradan geliyor. Şaka gibi ya.
Abi adamların 15 tane falan taraftarı hepsi çok mutlu ya. Bizim taraftar.
Ama belli yani. Yiyeceğimiz belli. Her şey belli.
Abi. Aha. Abi.
Böyle adam geldi kız istemeye. Verir misin?
<laughs> Abi birisi kapıdan içeri almam ki ne vermesin. <laughs> Kapıdan içeri almam.
Geldi bebek çorabı giyiyor.
Kapıdan içeri almam, içeri almam.
Hasbinallah demez misin?
Adamlar soymuşlar ya.
Yine sol taraf görüyorsun değil mi? Yine Masuaku'nun tarafı.
Nerede?
Abi nerede bu adam ya?
Boş bırakmış 11 numarayı.
Abi Allah Allah.
11 numarayı boş bırakmış adam attı. Baya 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 bak bak bak.
Kesinlikle.
Şu o
Aferin hiç.
Hiçbir şey yok. Aa!
ya hakem bırak.
Çıldıracağım bu hakeme ya. Suni hakem ya.
Tamam sakin ol. Sakin ol.
Suni hakem.
Bunu kırarsan 2 saat izlemek zorunda kalacağız. Dur. Sakin. Şey yapmanız lazım. Ay oo.
Bizim sol taraf otoban ya. Otoban ya. Harbi diyorum otoban ya.
Oo.
Biz bir o ne lan?
P R Z Y B L K O gibi arkadaşlar.
Adamın adında bir tane sesli harf var, o da son harf.
<laughs> Abi P R Z Y L B K O ne o ya?
Adam random gülüş gibi.
Arkadaşlar
ASDFCH. Şu abla da Lugano'nun abla harbiden. Yani Fener maçında da görmüştük onu. Hatırlıyor musun Fener maçında da? Ya sen kardeşim sildirdin mi hafızayı ya? Yürü git şuradan ya.
hatırladım tek şey abi zaten. Onun dışında başka bir şey.
Hadi lan.
Diyeceğim de.
İnşallah. Hadi bakalım.
Hadi Jetson
Bu sefer de Beşiktaş'a.
Hadi Jetson.
Fernandez.
Çevir.
Gol.
Vur lan Silva.
Gol!
Abi inanılmaz ya.
Oo, oo, Immobile. Hadi işte hadi bu üçlü çok güçlü hadi.
Aa!
Aa. Hadi, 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 hadi süper.
Ulan adamsın lan.
Aa faul faul.
Kart ver şuna, kart.
Ver kartı ver. Kartı nerede unuttun? Ver artık ver artık ya.
Kaçıncı faulleri bunların ya?
Abi bu ne böyle Ender ya?
Abi sürekli faul yapıyorlar ya.
Abi kapat gidelim. Bu ne Allah aşkına böyle maç mı izleniyor bu ne?
Masuaku 3, Beşiktaş 3.
Ben görmek istemiyorum o yüzden görmek istemiyorum.
Mertcan. <laughs> Dur böyle dur.
Evet arkadaşlar,
Böyle yeter.
Masuaku 3, Beşiktaş 3.
maç bitti.
Sağ ol Masuaku. Teşekkür ederiz. Bir daha lütfen gelme. Oynama, hiçbir şey de yapma. Yani şu maçın %80'i sana yazar. %20'si de Van Bronckhorst'a yazar. Çok geç değişiklikler yaptı. Semih'i oynatması lazımdı. 3-3 bitmesi üzülemiyoruz, sevinemiyoruz. Ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz.
Bak maçtan önce Beşiktaşlara deseler ki ya deplasmandasınız 0-0 bitsin.
Ama 3-1 öne geçmişsin ya.
Kabul eder misiniz?
3-1 öne geçmişsin.
Okey. Hiçbir sıkıntı yok. 3-1'den 3-3'ü de kimse kabul etmez.
Etmiyorum.
3-1'den 3-3'ü geç. Normal 3-3'ü de kimse kabul etmez. Yani bu 3-3 ile 0-0 1 değil.
Etmiyorum.
Tamam mı?
Kesinlikle değil.
Kimse kabul etmez.
Neyse arkadaşlar, rövanş almak isteyeceğiz Galatasaray gibi. Umarım tüm takımlarımız tur atlar. Kanalımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı ve abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.